Yıl altı ay yirmi gün hapis cezası verildi.
Zeynep ablamız da çeviriyor.
Yola dikkatsizce çıktı. Bir canı hayattan kopardı. Karşıyaka Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü bisiklet takımı sporcularından Zeynep Aslan'ın ölümüne sebep olan sürücünün yargılanması tamamlandı. Son savunmaları alan mahkeme kararını açıkladı. Kamyon sürücüsü asli kusurlu bulundu. Bilinçli taksirle ölüme sebebiyet vermek suçundan beş yıl altı ay yirmi gün hapis cezasına çarptırıldı. Tutuksuz iki sanığa ise taksirle ölüme neden olma suçundan üç yıl dört ay hapis cezası verildi. Ailenin avukatı iki sanığa verilen cezanın emsal niteliği taşıdığını ifade etti. Aslan'ın ailesi mahkeme çıkışı sürücünün savunmasına tepki gösterdi.
Bir insanı öldürüyor, hayatını söndürüyor. Ondan sonra ben görmedim diyor. Bu, bunlar doğru şeyler değil. Ha tabancayı almışım elime, havaya sıkmışım, gitmiş birisini öldürmüş. Ha görmediğim yolda gitmişim bir insan veyahut da bir hayvan öldürmüşüm. Arada arada bir fark yok yani. Gelişi güzel araç kullanılamaz.
Bisiklet kulübü üyeleri de aileye destek vermek ve bisiklet kullanıcılarının ölümlerine dikkat çekmek için Menemen Adliyesi önünde bir araya geldi.